Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sizinle birazcık şimdi yazılım mühendisliği ve bilgisayar mühendisliği arasındaki farklar ve benzerliklerle ilgili konuşmak istiyorum. Arkadaşlar, ufak bir araştırma yaptım bununla ilgili. Yazılım mühendisliğine de gitseniz, bilgisayar mühendisliğine de gitseniz arkadaşlar, ikisinden de çok ortak dersiniz olacak. Yani bu iki bölüm aslında birbirine çok benzer bölümler. Sadece tek fark şu: bilgisayar mühendisliği donanım üzerine kurulmuş. Yazılım mühendisliği ise daha çok web ve data, yani yazılımın birazcık daha derinine inmeniz gerekecek. O dersleri alacaksınız arkadaşlar. Bir ikincisi de bilgisayar mühendisliğinde elektrik mühendisliğinden de bazı dersler alıyorsunuz. Yani bilgisayar mühendisliği birazcık daha fazla kapsamlı diyebilirim bu bağlamda. Bir de şöyle bir avantajı var arkadaşlar bilgisayar mühendisliğinin. Bilgisayar mühendisliğini okurken yazılımdan da dersler aldığınız için ekstra dersler alarak, yani yazılımın derslerini alarak arkadaşlar çift anadal da yapabiliyormuşsunuz. Yani bilgisayar mühendisliğini bitirdiğiniz zaman arkadaşlar aynı zamanda çok iyi bir yazılımcı da olabiliyorsunuz. Bu açıdan arkadaşlar çok amaçlı olduğu için bilgisayar mühendisliği sanki birazcık daha önde gibi görünüyor. Ama geleceğimizin mesleği de arkadaşlar yazılım üzerine biliyorsunuz. Yazılım mühendisliğini de tercih edebilirsiniz. Yani benim araştırmama göre bu iki bölümü yazarken siz kendinizi eğer bilgisayarın donanımı üzerine geliştirmek istiyorsanız bilgisayar mühendisliğini yazabilirsiniz. Daha çok arkadaşlar web sitesi, ne bileyim işte mobil, birazcık daha yazılımın içerisine girmek istiyorsanız o zaman da arkadaşlar yazılım mühendisliğini yazabilirsiniz. Hatta şöyle söyleyeyim size, gitmek istediğiniz üniversitede yazılım mühendisliğine puanınız yetmiyorsa ve o üniversiteyi gerçekten çok istiyorsanız belki o üniversitede bilgisayar mühendisliğine puanınız yetiyorsa oraya yazabilirsiniz ya da tam tersini yapabilirsiniz arkadaşlar. Umarım bu küçücük araştırmam sizin için faydalı olmuştur. Yine arkadaşlar görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.